Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars kutu açacağız arkadaşlar. Ee, bir önceki videolarda hesabım vardı, o hesap ne yazık ki silindi ama bu bölümde baya bir kutu biriktirdim. Onları açacağım size. Açalım savaş kutusu. Bunları aldık. Nita'yı aldık. Shelly. Nita artı beş. Hesaplaşmaya açtık arkadaşlar. Biz kutularımızı açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir maç yapıp kazandığımızda bu gelecek. Sonra savaş topu açacak. Bul gelecek. Yavaş yavaş yapacağız. Gittikçe. Önce Nita'yı bir seçelim. Biraz ücretsiz altın alalım şuradan. Burada da kutularımız var. Barley geldi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gittikçe arttıracağız bunları. Şimdi bir hesaplaşma oynayalım. Tekli oynayalım. Arkadaşlar pusuyoruz. İyi saklandık arkadaşlar.
Yenildik arkadaşlar ya. Hemen bu bitince gelelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Artı altı kupa aldık. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Buraya bir şey gelmiş. Büyük kutu gelmiş, hemen açalım. Nita, Shelly, Barley gelmiş artık. Yeni bir karakter açıyoruz. Colt. yüz kupa yapınca da iki yüz çarpı X C alacağız.
Another round. Ready for another? Another round.
Oynayalım mı hesapla?
Ready for another?
Arkadaşlar hemen yenildik. Ben çıkacağım arkadaşlar. Sıfır kupa aldık. Ben elmas kapmaca. En iyisi elmas kapmaca.
Another round.
Devam ediyoruz arkadaşlar.
Ready for another?
Another round.
altı altı arkadaşlar. Çekişmeli geçiyor. Arkadaşlar sıkıştırdık köşeye ve geri sayıma geçtik. Geri sayımdayız. Şimdi savunmaya geçtik. Yes be. on dörde dokuz kazandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bunları yükseltmeyeceğim. Bir maç daha atalım. Kısalım birazcık. Bu son maçımız arkadaşlar. Agresif bir oyun sergileyeceğim bu sefer. Güzel. İnternette kasma var birazcık. Evet arkadaşlar, tuz buz ettik onu. yediye bir yeniliyoruz.
Yenildik arkadaşlar, çok kötü. Arkadaşlar ben yetmiş sekiz kupa yapıp bırakacağım. Bir maç daha gelir. Evet arkadaşlar. Basıyoruz. Orayı şu an cehenneme çevireceğiz arkadaş. Arkadaşlar elmaslarımız gidiyor. Ama takım arkadaşıma bir yana gitti. Evet arkadaşlar. on üç saniye, on iki saniye, on bir saniye, on dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır. Maç bitti. Kutularımıza bakıp ödüllerimizi alıp videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, çıkış diyoruz. Burada bir ödülümüz yok. Evet arkadaşlar, bitiriyorum. Hepinize arkadaşlar abone ol butonuna ve burada çıkan videoya tıklamayı unutmayın. Onları da izleyin arkadaşlar. Onlar da güzel videolar. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.